Merhaba. Bu videomuzun konusu şirket dönüşümü, satır başları, şifreleri, ana hatları ve temel prensipleri. Şu anda derin bir krizden geçiyoruz. Bu derin krizi atlatmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Fakat daha önce de defaatle tekrarladığımız gibi krizler hayatımızın bir parçası. Her zaman olacaklar ve her zaman biz krizlerle karşı karşıya kalacağız. Eğer dönüşümü ve değişimi şirketimizin bir rutini haline getirmemişsek dahi her krizi atlattığımızda bunun ajandamızın önemli bir parçası haline gelmesi lazım. Ben ilk şirket dönüşümü danışmanlığı projelerime bir iş adamı e, büyüğümüzün şu sorusuyla adım atmıştım. Büyük bir kriz atlatılmıştı geçmiş yıllarda, yine bir ekonomik kriz ve peki krizi atlattık, şimdi ne yapacağız sorusu gelmişti karşımıza. Açıkçası yönetim felsefesinde çok temel iki yaklaşım var. Bunlardan birincisi benim çok da inanmadığım, tasvip etmediğim emret, kontrol et yaklaşımı. Aslında ilginçtir, emret, kontrol et yaklaşımı şirketlerin derin krizlere yuvarlanmasının en önemli sebeplerinden biri olurken, krizler esnasında şirketlerin bu krizden kurtulmaları için de en geçer akçe yönetim tarzlarından biri haline geliyor. Yani eğer emret, kontrol et modeli doğru otorite tarafından doğru bir şekilde uygulanırsa kriz dönemlerinde bizim açıkçası sarılacağımız e, ve bizi çözüme ulaştıracak en önemli yönetim mekanizması maalesef. Fakat krizler bitti, toparlanma emareleri önümüzde. Kriz sonrasında ne yapacağız? Bu sefer kesinlikle bu emret, kontrol, kontrol et modelini bir tarafa bırakıp daha kolektif, daha kapsayıcı bir yaklaşımı benimsememiz lazım. Yani kurumda çalışan her bir bireyin kurumun başarısından sorumlu olacağı bir çalışma ortamı ve bu başarıya katkısı doğrultusunda da ödüllendireceği bir e, mükafatlandırma, ödüllendirme sistemini kurmamız gerekli.
Ee, bizi krize götüren, genelde katılımcılıktan ve paylaşımdan uzak bu emret, kontrol et modeli bizi krizden çıkarmaya yardım etse dahi e, tekrar aynı sıkıntıları yaşamak istemiyorsak birinci düstur, kriz sonrasında oyunun kurallarını değiştirmemiz, dönüştürmemiz gerekli. Şimdi tecrübe ediyoruz. Covid on dokuz krizi ağırlıklı olarak bizi bir hayatta kalma modunda tutuyor. İnşallah yakında atlatabilenlerimiz bu krizi atlattıklarında şu tablo tekrar oluşmaya başlayacak. Krizden çıkmanın bazı temel indikatörlerini göreceğiz önümüzde. Ne yaptık kriz esnasında? Hadi başarılı, bu krizi başarılı yönetenlerin yol haritasını göz önünde bulundurduğumuzda güçlü bir duruş sergiledik. İpleri elimizde tuttuk. Yöneticilerimizin hızını ve kararlılığını arttırdık bu süreçte. Satış ekibiyle, dağıtım kanallarımızla, bayilerimizle güven tazeledik. Hatta dağıtım kanallarımızı çoğalttık, çeşitlendirdik. Operasyonel tarafta iyileşmeler yaptık. Finansal olarak belki yeniden yapılandık. Hatta bir adım daha ileri gideyim. Belki halka açılma çalışmaları, daha ucuz finansmana ulaşma yolları aradık ve bulduk. Maliyetleri düşürdük. Stokları daha iyi yönettik. Mamul ve süreç kalitesini iyileştirdik. Ee, üretim firelerini iade oranlarına düşürdük. Bütün bunlar aslında başarılı bir kriz dönemi esnasında, kriz yönetim dönemi esnasındaki satır başları pek çok müessese için, pek çok kurum için. Fakat kriz bitti. İnşallah birkaç ay sonra, en azından belirli bir süre sonra göreceğiz. Krizi başarılı olarak atlatan şirketlerimiz görecekler. Fakat şunu göreceğiz. Pek çok şey başardık ama hala rakiplerimizin karşısında belki daha olumsuz bir tablo sergiliyoruz. Marjlarımızı belki iyileştirdik ama maliyetlerimiz hala rakiplerimizin üstünde. Karlılıkta ve sağlıklı büyümede sıkıntılar yaşıyoruz. Finansal sürdürülebilirlik anlamında problemlerimiz devam ediyor.
Aslında şu temel soru çıkıyor ortaya. Krizi atlattık ama kendi kendimize şunu soruyoruz. Şirket aslında değişmedi. Bizi krize sürükleyen yapısını aynen koruyor. Karşımızda bir gerçek olarak bu duruyor. Pek çok patronumuz, pek çok yöneticimiz şunu tecrübe etmeye başlıyor. Zaten kriz esnasında çok büyük bir telefat verdik. Ya zorunlu işten çıkarmalarla veya istifalarla departmanların içleri boşaldı. Değerli çalışanlar kaybedildi. Ciddi yara aldı. İşte bu noktaya geldiğinizde, bu nokta tam gelecek hakkında düşünmenin, geleceği düşünmenin zamanı. Yani aslında değişelim, dönüşelim, geleceğe güvenle bakalım yapılanmasının zamanı. Ve hepimizin aslında dönüşmek zorunda olduğu temel felsefe şu. Her bir çalışanın şirketin geleceğine katkıda bulunduğu bir kurguyu oluşturmak zorundayız. Yani her bir çalışanın, her bir e, paydaşımızın e, bize katma değer ürettiği veya mevcut katma değerini arttırdığı bir kurguyu oluşturmak zorundayız. İşte benim açımdan değişimin, dönüşümün en temel itici gücü, en temel motivatörü bu. Şimdi Maslow'un bilirsiniz meşhur teorileri vardır. Bu teorilerden biri aklımda kalmış e, yönetim danışmanlığının e, bir parçası olarak. Şöyle diyor Maslow, İnsanlar diyor kendilerine dikte edilen, kendilerine empoze edilen programlara, planlara, talimatlara nadiren uyarlar. Fakat oluşturulmasına direkt katkıda bulundukları programlara, ajandalara, yapılandırmalara uymak için can atarlar. Bu insanın doğasında var. Nereye götürüyor bizi bu? Tüm dönüşüm çaba ve politikaları arkasına genel bir destek rüzgarı almak zorundadır. Biz kurumsal hayatımızda ağırlıklı olarak galiba bunu unutuyoruz.
Şimdi patronlar olarak, yönetim kurulları olarak bir dönüşüm kararı aldık. Fakat bu kararı uygulama esnasında önümüzde aslında görmek istemediğimiz veya halı altına süpürdüğümüz, e, umursamadığımız, göz ardı ettiğimiz e, çok bariz ve çok önemli bazı problemler var. Bunları bilmek zorundayız ki dönüşüm politikalarımız amacına ulaşsın, dönüş, dönüşüm çabalarımız başarılı olsun. Ben e, hem profesyonel hayatımda hem yönetim danışmanlığı projelerimde e, karşıma çıkan bu e, bariyerleri sizlerle bir paylaşmak istiyorum. Ana konu başlıkları olarak, ana satır başlıkları olarak. En önemlisi, yöneticilerimizin çoğu ortak bir katılımcı vizyonun gerektirdiği o radikal bakış açısına ve iş yapış tarzına sahip değiller maalesef. Oluşan yeni vizyonu gönüllü olarak değil de ya şartların zorlaması ile e, ya koltuğu, pozisyonu koruma kaygısı ile kabulleniyorlar. E, şunu da kabul etmek lazım. İnsanların uzun süredir sahip oldukları o ön yargı, varsayım ve davranışları değiştirmek hakikaten çok zor. Ama bunların önümüzde çok önemli handikaplar olarak yer alacağını da e, açıkçası asla unutmamamız gerekli. Maalesef en önemli problemlerden biri şu. Yöneticilerimiz bir ortak vizyonun e, gereklerini değil de e, tekraren patronların istediklerini yerine getirmeye çalışıyorlar. Bu çok önemli bir handikap. Dolayısıyla hem katılımcılıktan uzak bir dönüşüm süreci çıkıyor ortaya, hem de açıkçası sonuçsuz bir e, süreç oluyor bu. Maalesef hala tüm soruların cevaplarını bildiğini çalış, e, bildiğini iddia eden, tüm soruların e, cevaplarını bildiğini düşünen yöneticilerimiz var. Araştırma, nefis muhasebesi, e, kendini test etme, yeni şeyler öğrenme konusunda maalesef sıkıntılar yaşıyoruz ve şirketlerin başarılı dönüşüm süreçlerinin önündeki en önemli engellerden biri de bu.
Çok önemli problem. E, hala çalıştıkları iş yerine bedenlerini getirip ruhlarını ve beyinlerini evlerinde bırakan yöneticilerimiz ve çalışanlarımız var. Bunun bir ucu motivasyonla alakalı. E, motivasyon benim başka bir video konum olacak. Ama gönülden dönüşüm süreçlerine katkıda bulunmayı düşünmeyen yöneticilerimiz maalesef sadece bedenleriyle iş yerlerinde oluyorlar. Ha bugünün dünyasında sadece bedenleriyle belki uzaktan çalışıyorlar, ekranların başında oluyorlar. Bu handikapları bilmek ve yola çıkarken bunlarla cebelleşeceğimizin farkında olmak lazım. Değişim, dönüşüm aslında bir klişe. Yani hayatta değişmeyen tek şey değişimdir, bir klişe. Ama çoğu klişe gibi uzun vadede hakikaten ne kadar doğru ve ne kadar geçerli olduğunu ispat eden bir klişe. Dolayısıyla dönüşmek zorundayız. Hayat bir dönüşüm süreci. Ee, ya değişeceğiz, dönüşeceğiz ya da yok olacağız. Ama burada da iki seçenek çıkıyor karşımıza. Birincisi dönüşüp güçlenerek ayakta kalmak. İkincisi dönüşüp dönüştüğümüzü düşünerek yine de yok olmak. Peki bu aradaki ince çizgiyi ne belirliyor? Ben şunu gördüm ve belki de dönüşüm süreçlerinde en çok üzerinde durulması gereken nokta bu. Bu ince çizgiyi, yani dönüşüp güçlenerek ayakta kalmakla dönüşüp zayıflayarak yok olmak arasındaki o ince çizgiyi bizzat dönüşümün mekanizması ve hızı belirliyor. Dönüşüm, değişim aslında çok hızlı, çok yıkıcı olmaması gereken bir süreç. Genelde şirketlerimiz, gözlemlerim, tecrübelerim, literatür bana şunu gösteriyor. Birden çok hızlı bir şekilde topyekün dönüşüm gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Okuduğum bir makalede kal, makaleden aklımda kalan e, bir şeyi size paylaşayım. E, yazar şöyle diyordu. Bir savaşı atom bombasıyla bitirmek, o savaşı müzakere masasında bitirmekten çok daha kolaydır. Ama çok daha yıkıcıdır aynı zamanda. Dolayısıyla dönüşüm süreçlerinin içerisinde sabırlı olmalı. Organik, küçük ve devamlılığı olan dönüşüm hamleleriyle yola devam etmeliyiz. Bu dönüşüm hamle, hamlelerini de dönüşüm sürecinin içerisinde serpiştirmeli ve soluklanma araları koymalıyız yapıya.
Birden e, topyekün dönüşüm çabalarına eşlik eden e, iki husus var. Birincisi bir organizasyonel kaos doğuyor. Çünkü her kafadan bir ses çıkıyor. E, her yönetici, her çalışan sürece katkıda bulunmak istiyor ama bunu organize eden, koordine eden bir irade olmuyor. İkincisi de bu dönüşümün sonuçları hemen bekleniyor. Yani hemen çok hızlı netice alınmasına çalışılıyor. Hayır. Bu iki e, problemin doğurmuş olduğu en önemli sonuç sürdürülebilir olmayan, sağlıksız ve yıkıcı dönüşümler. Peki bu sıkıntıları sizlerle paylaştım. Her zaman gibi çözüm önerileri nedir? Bu süreci sağlıklı bitirmek için nelere dikkat etmeli? Hangi e, önerileri satırbaşı olarak benimsemeliyiz? Sağlıklı bir dönüşüm için yapılması gerekenlerin birincisi, e, yepyeni bir iş modeli oluşturmaktansa mevcut ve model ve uygulamaları e, yeniden şekillendirmemize imkan verecek küçük ama sürekli adımlar atmak. Ya bunları bir ölçüde tamir faaliyetleri olarak görebilirsiniz. Dönüşüm adımlarının, o iyileştirici ve e, kalite yükseltici adımların hayatımızın her anının bir parçası olması lazım. Aslında kişisel olarak da, e, kurumsal olarak da. E, büyük ve küçük adımları birbirlerini destekleyici ve e, birbirlerine tamamlayıcı e, şekilde koordineli olarak atmak durumundayız. E, dolayısıyla bunları uygulamaya alacak bir e, doğru bir uygulamaya alma yönetimi sergilemek durumundayız. E, insanlar gibi yapıların da dinlenmesi gereken, soluklanması gereken aralıklar var. Gereken aralıklar. Bu aralıklarda e, yapı kendini test eder. İnsanlar kendini test ederler. Dolayısıyla bu aralıkları bilmeli ve uygulamalıyız. Yapılar da yorulur. Ben kurumlardaki yorulmanın iki temel e, göstergesini gördüm hayatım boyunca. Birincisi motoru yakma sendromu. Yani sürekli yüksek devir çevirmekten dolayı sürekli kırmızı bölgede e, faaliyet göstermekten dolayı yapılar yanıyorlar. İkincisi ise Çalışanlar arasında böyle bir umursamama, e, alaya alma yaklaşımı. Bu yaklaşımı gördüğünüz, hissettiğiniz anda çok hızlı gidildiğini ve motorun yanmak üzere olduğunun da farkında olmanız gerekli. Dönüşüm çabalarının içerisinde çok önemli bir husus var. Fonksiyonların ve departmanların içini boşaltmamak lazım. Bu iç bütünlüğü korumak lazım. Kendi aralarındaki koordinasyonu korumak lazım. Şimdi şu hatayı yapıldığını görüyorum. Dönüşüm planını böyle sıfırdan kendimiz oluşturmaya çalışıyoruz. Halbuki piyasada çok başarılı örnekler var. Bu başarılı örnekleri alarak sektörümüze, şirketimize uygun başarılı örnekleri kendimize adapte edebiliriz bu süreçlere. Yani Amerika'yı sürekli yeniden keşfetmenin çok fazla bir anlamı yok. E, ve özgün olacağız, bizim olsun, bu süreçler bizim e, alameti farikamız olsun diyerek çok değerli kaynakları da israf etmememiz gerekli. E, yaşanmış örneklerin en iyi fikirlerini, proseslerini ve yapılanmalarını alıp bunları kendimiz için özelleştirebiliriz. Bu hususa ben çok önem veriyorum. Ve bunun uzantısı bu dönüşüm çabalarını yapının içerisindeki kaynaklarla devam ettirmekte ısrarcı olmanın çok büyük dezavantajları ve zararları var. Yani resmin bütününü görebilecek, ormana bakarken ağacı, ağaca bakarken ormanı görebilecek danışmanlara ve akil adamlara bu süreçlerde çok ihtiyaç var. Onları iyi kullanmamız lazım. Ee, yapılarının bu sadece iç kaynaklara dayanarak dışarıdan beslenmeyen, dışarıya kapalı dönüşüm fikirleri yarardan çok zarar getiriyor. Tecrübeyle sabit. Dönüşüm çok cazip bir kavram. Büyümek gibi. Fakat hayatımızın her safhasında kişisel olarak da kurumsal olarak da vazgeçilmez, kaçınılmaz bir süreç de olsa dönüşümün de anlamı değişiyor günümüzde. Dönüşümün amacının aslında daha az yok edici, motorları yakmayan, değerli elemanlarımızı, çalışanlarımızı kaybettirmeyen, alaycılık ve umursamazlıkla karşılanmayan, daha sürdürülebilir, daha e, üzerinde zaman ve emek harcanmış, gerçekten değer üreten dönüşüm hamleleri olması gerekli.
Amaç dönüşmek değil. Amaç doğru yönde, doğru şekilde, doğru hızda, doğru mekanizmalarla sonuç üretir bir şekilde dönüşmek. İçinde yaşadığımız süreç dönüşüm kavramını uzaktan çalışma gibi çok sıcak, çok cazip, çok revaçta bir kavram haline getirdi ve daha uzun bir sürede dönüşümü sürekli konuşacağız. Ama dönüşümün temel mekanizmalarını bilmiyor ve bu işe kafa yormuyor, bu konuyla ilgili gereken desteği özellikle dışarıdan almıyorsak, dönüşüm süreçlerinin o topyekün yıkıcı etkisini yaşamak ve kendimize ve kurumlarımıza zarar vermek de çok ciddi bir ihtimal olarak önümüzde duruyor. Dikkatli olalım. Doğru neyse onu yapalım. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıkla ve mutlulukla kalın diyorum tekrar.